Karanlık bir gece teleskobunuzla gökyüzündeki bir yıldız kümesini seyrettiğinizi düşünün. Aynı yıldız kümesinin sadece bir saat içinde gökyüzünden tamamen kaybolduğunu fark etseydiniz ne hissederdiniz? Bundan yetmiş bir yıl önce bin dokuz yüz elli ikide Palomar Gözlemevi'ndeki astronomlar işte tam da bunu deneyimlediler. Kendi zamanında dünyanın en büyük teleskobu olan Hale teleskobuna da ev sahipliği yapan bu gözlemevinde astronomlar rutin bir proje üzerinde çalışıyorlardı. Görevleri gökyüzündeki sınırlı bir bölgenin çok sayıda fotoğrafını çekerek bölgede kuyruklu yıldızlar ya da asteroidler gibi yeni gök cisimlerini keşfetmekti. on dokuz Temmuz akşamı saat yirmi elli ikide gökyüzünde üç yıldızın oluşturduğu bir küme fotoğraflandı. on beş kadir parlaklığıyla bu yıldızlar fotoğrafta oldukça parlak görünüyordu. Tam elli üç dakika sonra yirmi bir kırk beşte aynı bölgenin bir fotoğrafı daha alındı. Ancak öncesinde oldukça parlak olan bu yıldız kümesi ikinci fotoğrafta artık ortada yoktu. üç yıldızdan oluşan bu küme sadece bir saatten daha kısa bir süre içinde ortadan tamamen kaybolmuştu. Ancak bildiğimiz kadarıyla yıldızlar hiçbir zaman öylece yok olmazlar. Kırmızı dev gibi yıldızlar yakıtlarını tükettiklerinden dolayı kütle çekimine yenik düşüp patlayabilirler. Ya da örneğin Sefey yıldızları gibi yıldızların parlaklıkları belli bir düzende azalıp yeniden artabilir. Ama dediğimiz gibi öylece birdenbire hem de bir saat gibi kısa bir sürede hiçbir işaret olmaksızın yok olmazlar. Olmaz, olamaz diyoruz ama işte kanıt tam da önümüzde. Hem de zamanının en büyük teleskobuyla elde edilmiş bir kanıt. Neler oluyor? Yoksa birileri bize bir mesaj mı göndermeye çalışıyor? Peki, işi uzaylılara veya gizemli bir hikayeye dönüştürmeden önce hızlı bir çözüm bulmaya çalışalım. Öncelikle teleskopların görüntü elde edebilmesi için belirli bir ışık toplama sınırının olduğunu biliyoruz. Yani isterseniz elinizde gezegen büyüklüğünde aynaya sahip bir teleskop olsun, eğer cisim teleskobunuza oranla yeterince parlak değilse teleskop bu cismin ışığını toplayamayacaktır. Yani gerçekte orada olsa da bizim için görünmez olur. Astronomlar da başlangıçta bu yıldızların aslında hala orada olduklarını ancak teleskoplarının algılayamayacağı kadar düşük bir parlaklığa düşmüş olduklarını tahmin etmişlerdi. Ama bu durumda parlaklık değişiminin en az on bin faktör olması gerekiyordu. Yani bu tahmin doğruysa bile problemi kesinlikle çözmüyordu. Çünkü hiçbir yıldız bu kadar hızlı biçimde ve bu oranda parlaklığını kaybedemezdi. Astronomların bin dokuz yüz elli ikide karşılaştığı bu gizemli gök olayı yetmiş yıl geçmesine rağmen yani günümüzde hala çözülebilmiş değil ve hala merak konusu.
Bu nedenle geçtiğimiz aylarda bir grup astronom bu olayın çözümüne ilişkin bir çalışma yaptılar ve bazı ilginç hipotezler öne sürdüler. Astronomların ilk fikri bu kümenin fotoğrafta görüldüğü gibi üç tane yıldızdan değil, tek bir yıldızdan oluşmuş olduğu. Bu fikrin temelinde ise magnetarlar ve hızlı radyo patlamaları yatıyor. Bir anda belki de bazılarınızın ilk defa duymuş olabileceği çok sayıda astronomi terimine boğulmamak için dilerseniz sırayla yavaş yavaş gidelim. Çünkü zaten hipotezlerde öne sürülen göksel mekaniklerin her biri kendi içlerinde ayrı garipliklere sahip. Öncelikle magnetarların ne olduğunu kısaca da olsa anlamamız lazım. Magnetar diye tabir ettiğimiz gök cisimleri nötron yıldızlarının bir çeşidi. Daha önceki videolarımızdan hatırlayacağınız gibi yüksek kütleli yıldızların ölüm biçimlerinden biri olan nötron yıldızlarında çok büyük miktarda madde küçük bir alana sıkışır ve atomda yer alan elektronlar bile bu sıkışıklık yüzünden çekirdekteki protonlarla birleşerek nötron haline dönüşür. Başka bir deyişle nötron yıldızlarının pratikte dev bir atom çekirdeği olduğunu söyleriz ve kendi etraflarında saniyede yüzlerce hatta binlerce defa dönüş yapabilirler. İşte bu inanılmaz dönüş hızı aynı zamanda yıldızın etrafında büyük bir manyetik alan yaratır ve yıldızdan uzaya X ışını veya gama ışımaları gibi yüksek enerjili radyo dalgalarının yayılmasına da sebep olur. Öyle ki bu güçlü ışımalar milyonlarca ışık yılı uzaklıktan bile gözlenebilir. İşte magnetarlardan yayılan bu yüksek enerjili ışımalar dünyadaki teleskoplar tarafından kısa süreli atımlar olarak algılanır. Bu atımların enerji miktarı bazen milisaniyeler içinde Güneş'in üç günde ürettiği enerjiden daha fazlasına ulaşabilecek kadar güçlü olur. Bu tür enerji atımlarına da Fast Radio Bursts yani hızlı radyo atımları diyoruz. Peki bütün bunların kaybolan yıldızlarla ilgisi ne olabilir? Astronomların ilk hipotezine göre kümede üç yıldız değil aslında belki sadece bir yıldız vardı dedik. İşte bu yıldız bir magnetar olduğundan muhtemelen bir hızlı radyo atımı gerçekleştirdi ve bu nedenle parlaklığı bir anda arttı. Ancak bir hızlı radyo atımı bile olursa olsun bu parlaklığın yine de bu kadar kısa sürede ortadan kaybolması akla pek yatkın değil. Dolayısıyla bu senaryonun üzerine bir de bir kara deliğin dahil olabileceğini önerdiler. Yani bu magnetar sebebiyle tam da hızlı radyo atımının gerçekleştiği sırada bir kara delik bu yıldızın önünden geçti ve yıldızı hem daha parlak hem de üç ayrı cisim olarak görmemizi sağladı. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Sonuçta kara delikleri bugüne kadar hep ışığı soğurup yok eden karanlık cisimler olarak biliyoruz. Nasıl olur da bir kara delik ışığı yok etmek bir tarafa dursun, yıldızların parlaklığını artırabiliyor ya da tek bir cismi üç taneymiş gibi gösterebiliyor. İşte bu noktada devreye yeni bir kavram daha giriyor. Kütleçekimsel merceklenme etkisi.
Einstein sayesinde evreni oluşturan dokunun, yani uzay zaman dokusunun esnek bir yapıda olduğunu birçok kere tekrar ettik. Yani kütlesi olan her cisim uzayı adeta bir çarşaf gibi bükebiliyor. Bu durumdan ışığın kendisi de etkilendiğinden baktığımız bir yıldızla bizim aramıza yüksek kütleli bir cisim, örneğin bir kara delik girdiğinde bu kara delik adeta bir mercek etkisi yaratarak kara deliğin arkasında kalan cisimlerin parlaklığının artmasına ya da görüntülerinin bozulmasına sebep olabiliyor. Popüler bilimde Einstein halkası olarak da bilinen bu cisimlere aslında çok sık rastlıyoruz. Örneğin bu meşhur Einstein halkasında mavi renkte gördüğümüz galaksinin görüntüsü önündeki yüksek kütleli başka bir galaksi nedeniyle bozulmuş. Veya iki bin yedi yılında çekilen bu fotoğrafta sarı renkte gördüğümüz dört ayrı noktanın her biri aslında tek bir süpernovaya ait. dokuz milyar ışık yılı uzaklıktaki bu süpernovanın ışıklarının bize olan seyahatinde önlerinde bir galaksi kümesi olduğu için bu süpernovanın görüntüsü dört ayrı parçaya bölünmüş. Ve unutmayın, normal şartlar altında bu kadar uzak bir mesafede dokuz milyar ışık yılı uzaklıktaki bir süpernovayı böylesine parlak biçimde gözlemlemek mümkün değil. Yani kütleçekimsel merceklenme aslında evrende doğal bir teleskop görevi görerek cisimleri daha parlak görmemizi de sağlıyor. Üstelik kütleçekimsel merceklenmenin gözlenebilmesi için her zaman galaksilere ya da galaksi kümelerine ihtiyaç yok. Bütün bu etkiyi yaratan mekanizmanın kütleli cisimlerin uzayı bükmesi olduğunu söyledik. İşte kara deliklerde bildiğimiz en yoğun cisimlerden olduklarından bu etkiyi rahatlıkla yaratabilirler. Yine de biliyorum, tam bir magnetarın enerji atımı gerçekleştirdiği sırada önünden bir kara deliğin geçip merceklenmeye sebep olması fikri başta kulağa çok absürt, çok fantastik bir fikir gibi geliyor. Ancak burada atladığımız önemli bir nokta var. Burada kütleçekimsel merceklenmeye sebep olduğunu söylediğimiz kara delikler popüler kültürde tasvir edilen süper kütleli, her şeyi silip süpüren dev kara deliklerden değiller. Evrende kütlesi sadece beş ila onlarca güneş kütlesine eşit olan çok sayıda küçük kara delik var. Bunlara astronomide stellar mass, yani yıldız kütleli kara delikler diyoruz. Her ne kadar ekranda gördüğünüz bu tür kara delikler daha çok ilgi çektiği için popüler kültürde daha fazla yer edinmiş olsa da bolluk ve rast gelme olasılığı bakımından yıldız kütleli kara delikler çok önemli. Örneğin pek çok kişi bugün galaksimiz Samanyolu'nun merkezinde bir kara deliğin var olduğunu bilir. Süper kütleli bir kara delik olduğu için aynı zamanda bu kara deliğin galaksimizin sahip olduğu tek kara delik olduğu zannedilir. Oysa işin içine yıldız kütleli kara delikleri de dahil ettiğimizde sadece kendi galaksimiz Samanyolu'nda yüz milyon tane kara delik olması gerektiğini biliyoruz. Çünkü Samanyolu galaksisinde yaklaşık yüz milyar yıldız var. Bu yıldızlardan her bin tanesinden birinin kara delik olmak için yeterince yüksek kütleye sahip olduğunu düşünürsek bu durumda galaksimizde en az yüz milyon tane kara delik olduğunu kolayca hesaplayabiliyoruz. Bu bilgilerin ışığında ilk hipoteze dönmek gerekirse, yani evet, gerçekten de bin dokuz yüz elli iki yılında yaşanan olayda bir magnetar hızlı radyo atımı gerçekleştirmiş ve bu sırada bizim gözlem noktamızla magnetar arasında bulunan herhangi bir yıldız kütleli kara delik kütleçekimsel merceklenmeye sebep olarak bu magnetarın parlaklığını beklenenden çok daha fazla artırmış olabilir. Aynı mercek etkisi daha önce Refsdal süpernovasında gördüğümüz gibi tek bir objenin ışığını üçe bölmüş de olabilir. Ve bütün bunların aynı anda yaşanması mümkün. Bu yıldız kütleli kara delik gözlem alanımızdan çıktığındaysa cismin parlaklığı zaten artık teleskopların çözümleyemeyeceği kadar düşmüş olur. Yani kaybolan yıldızlarla ilgili hipotezde yıldız kütleli kara deliklerin evrende sayamayacağımız kadar fazla olduğunu dahil ettiğimizde hipotezin başta kulağa geldiği kadar fantastik olmadığını gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Zira hipotezdeki bütün gök olayları güncel astronomi modellerine tamamen uygun. Ancak bir sorun var ki bu fikri muhtemelen hiçbir zaman test edemeyeceğimiz için olayın sebebinin gerçekten bu olduğunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Bir varsayım benzerlerine çok sık rast gelmediğimiz sürece muhtemelen sadece bir varsayım olarak kalmaya devam edecek. Bu yüzden astronomların başka fikirleri de var. Diğer bir fikirde ise astronomlar bu cisimlerin aslında bir yıldız bile olamayacağını söylüyor. Güneş sisteminin etrafını saran Oort bulutu adını verdiğimiz dev bir küresel katmanın olduğunu biliyoruz. Burada yüz milyar ila iki trilyon kadar buzul kaya var. Dolayısıyla belki de Oort bulutundaki bu cisimlerin parlaklığı henüz bilmediğimiz bir sebepten dolayı artmış olabilir. Ve belki de bu yüzden aslında Oort bulutundaki cisimleri kısa süreliğine olağandan parlak biçimde gözlemlemiş olabiliriz. Şimdi üçüncü ve belki de en az ilgi çekici olan varsayıma gelelim. Bu varsayım aslında bu cisimlerin gerçekte hiç var olmadığı, fotoğraf plakalarındaki bir tür leke sebebiyle ortaya çıkmış olduğunu söylüyor. Çünkü gözlemin yapıldığı Palomar teleskobunun bulunduğu bölge New Mexico'da nükleer silah testlerinin yapıldığı bölgeden çok da uzak değil. Bu nükleer testler sırasında ortaya çıkan radyoaktif bazı tozlar fotoğraf plakalarını kontamine ederek bazı fotoğraflarda parlak görülen noktaların ortaya çıkmasını sağlamış olabilir. Ancak bu tarihlere yakın tarihlerde gerçekleştiğini bildiğimiz resmi bir nükleer test de yok. Bunu göz önüne aldığımızda bu varsayımın doğru olma ihtimali ciddi anlamda düşüyor. Şimdi henüz kanıtlayamıyoruz ama bu üç varsayımdan herhangi birinin doğru olduğunu düşünelim. Kaybolan yıldızlar meselesi burada yine de bitmiyor. Çünkü tıpkı aniden kaybolan bu üç yıldız gibi son yetmiş yılda gökyüzünden öylece silinip gittiği belirlenen yaklaşık yüz kadar yıldız daha var. Bu yıldızların tespiti Vasco ekibi tarafından yapıldı. Ekip bin dokuz yüz ellilerden bu yana elde edilmiş tüm gökyüzü kataloglarını inceledi ve bu kataloglarda bulunan yüz binlerce ışık kaynağı arasında yüz tanesinin sadece eski yıldız kataloglarında bulunduğunu ortaya çıkardı.
Bu oldukça tuhaf çünkü örneğin çok daha yeni bir yıldız kataloğu olan Pan-STARRS kataloğunda eski kataloglardaki yıldızlardan beş kat kadar daha sönük olan yıldızlar bile var. Yani bu yüz kadar yıldız ya da ışık kaynağı gerçekten de ortadan yok olmuş. iki bin on dokuz yılında Vasco ekibi bu yüz ışık kaynağı anomalisinin doğal astrofiziksel süreçlerle açıklanabileceğini söylemiş olsa da dokuz tanesinin dikkate değer olduğunu fark etmişti. Çünkü bu dokuz ışık kaynağı çok kısa bir zaman dilimi içinde görünüyor ve eş zamanlı olarak tekrar ortadan kayboluyordu. Herhangi bir gök olayı doğal süreçlerle bir ışık kaynağının yok olmasına sebep oluyor olsa bile bunu dokuz tanesi birden aynı anda nasıl gerçekleştirebilirdi? Binlerce yıldır gökbilimciler yıldızların sonsuz ömre sahip, değişmeyen cisimler olduklarını düşündüler. Ancak bugün her birinin tıpkı insanlar gibi farklı yaşam döngülerine ve yaşam sürelerine sahip olduklarını biliyoruz. Öldüklerinde arkalarında bıraktıkları izleri artık teleskoplarımızla izleyebiliyoruz. Ve aslında bir yıldızın ölümü gece göğünde görülebilecek en parlak, en muhteşem olaylardan biri. Güneşimiz gibi orta kütleli yıldızlar on milyar yıl gibi bir süre boyunca oldukça kararlıdırlar. Yani dramatik değişimler göstermezler. Ancak yakıtını tükettiğinde bir kırmızı deve dönüşerek birkaç milyon yıl boyunca daha parlamaya devam eder. En sonundaysa artık dış katmanlarını uzaya saçarak bir nebula, yani bir bulutsu haline dönüşür. Bu nebulanın merkezinde ise yıldız cesedi diye tabir ettiğimiz yaklaşık dünya boyutlarında bir beyaz cüce kalır. Yıldız ölümünden arta kalan bu beyaz cüce artık füzyon üretmediği için ölü yıldız olarak kabul edilir. Ama yine de bir beyaz cüce bu aşamada bile kızılöte ışıma yapmaya devam edecek kadar sıcaktır. Yani güneş benzeri ölmüş bir yıldız bile aslında tamamen ölmemiştir. Ama benzer süreçlerden geçen kırmızı süperdev yıldızların bir aşamasında ortaya çıkabilen başarısız süpernovalar bu ilginç ışık kaynaklarının bir açıklaması olabilir. Başarısız süpernovaların kırmızı süperdev yıldızların süpernova sürecinde çökerek yıldız kütleli kara deliklere dönüştüğü düşünülüyor. Yani bir yıldız süpernova olmanın erken aşamalarındayken parlaklığını ciddi düzeyde artırsa da standart bir süpernovanın gerçek parlaklığına asla ulaşamıyor ve bir kara deliğe dönüştüğü için gözden kayboluyor. Dolayısıyla uzaktaki, yani dünyadaki bir gözlemci için bu yıldız çok az ya da hiç parlama olmaksızın bir anda göz kırparak ortadan yok olmuş bir ışık kaynağı gibi görünüyor. Fark edebileceğiniz gibi bir anda öylece ortadan kaybolan bu dokuz yıldız için önerilebilecek en mantıklı, en tutarlı açıklamalardan biri başarısız süpernovalar oluyor. Ancak galaksimizdeki yıldız türlerini ve dağılımlarını bildiğimizden hesaplamalara göre galaksimizde bunun en iyi ihtimalle iki yüz elli üç yüz yılda bir görülmesi gerektiği ortaya çıkıyor. Yani bu gök olayları oldukça nadirler. Bu yüzden dokuz başarısız süpernovanın aynı zaman dilimi içinde hem de eş zamanlı olarak gözlemlenmesi pek gerçekçi değil.
Peki o halde cevap? Kısaca bilmiyoruz. Az önce bahsettiğimiz kaybolan üç yıldız örneğinde ele aldığımız hipotezlerden her biri bu dokuz yıldız içinde farklı biçimlerde uygulanabilir. Ama yine de bilmiyoruz. Belki de son bir ihtimal olarak bu ışık kaynaklarının Dyson küreleri gibi uzaylıların eseri olan mega yapılardan kaynaklanan bir tür parlaklık olduğunu söyleyerek işin içinden kolayca çıkabiliriz. Ancak bunu yaparak uzaydaki sayısız farklı gök cisminin varlığını da görmezden gelmiş oluruz. Zira kaybolan bu gök cisimleri kısa süreliğine parlaklık kazanmış cüce gezegenler ya da henüz bilmediğimiz biçimlerde hızlı biçimde kara deliğe dönüşen yıldızlardan ibaret olabilirler. Veya kim bilir, belki belirli türdeki yıldızların yaşam döngülerinde henüz keşfetmediğimiz bazı süreçlere tanıklık edildi. Yani üzgünüm ama bu videoda size kaybolan yıldızların gerçekte ne olduğuyla ilgili varsayımlardan öte kesin bir fikir veremiyorum. Ama aynı zamanda kaybolan yıldızların uzaylıların bir işareti olduğunu da söylemiyorum. Zira aslında işin özü şu. Kaybolan yıldızları açıklamaya çalışırken önce nötron yıldızlarından, magnetarlardan, F R B sinyallerinden bahsettik. Ardından bütün bu mekanizmaları işin içine göreliliğin de dahil olduğu kütleçekimsel merceklenme etkisiyle birleştirdik. Ve aslında temelde yıldızların yaşam döngüsünden yola çıkarak galaksimizde milyonlarca yıldız kütleli kara deliğin olduğunu da söyledik. Başarısız süpernovalardan bahsettik. Ortada gizemli görünen bazı gök olayları ve bunu açıklamak için kullandığımız astronomi terimleri bombardımanına maruz kaldık. Bunların her birini tek tek kavramanın bile ne kadar zor ve ne kadar karmaşık olduğunun tabii ki farkındayım. Oysa Palomar gözlemlerinde kaybolan üç yıldızı da eş zamanlı dokuz ışık kaynağını da uzaylılar yaptı diyerek kolayca açıklayabilirdik. Ya da açıkladığımızı zannederdik. Böylece videonun başında kütleçekimsel merceklenme, magnetarlar, nötron yıldızları gibi kafa karıştırıcı ve nispeten zor olan konulardan bahsetmemize hiç gerek kalmazdı. Uzaylılar ihtimali üzerinde durarak astronomiyi ve bilimi tabiri caizse bypass ederek kendimizi artık bir şeyler bildiğimize dair kandırabilirdik. Elbette küçük de olsa bu da bir ihtimal. Bunu tabii ki tamamen görmezden gelemeyiz. Ama bunu yapmak yerine, yani daha zor olan yolu seçtiğimizde olasılıkların arasında gezinirken ve gerçekten bir şeyler öğrenmeye çalışırken buluyoruz kendimizi. İşte bu yüzden çoğu zaman bilmiyorum demek ya da bilmediğimizi kabul etmek bize hayal edebileceğimizden çok daha fazla şey öğretebilir. Kaybolan yıldızlarla ilgili ele aldığımız varsayımlarda bahsettiğimiz nötron yıldızlarının bugün yıldızların ölüm çeşitlerinden biri olduğunu kesin olarak biliyor ve ardında yatan tüm mekanizmaları kavrayabiliyorsak, bu bir zamanlar gökyüzüne baktıklarında gördükleri parlak ateşlerin ne olduğunu anlamlandıramasalar da ısrarla merak etmeye devam edenler sayesinde oldu.
Eğer bugüne kadar bütün insanlar çoğunluğun yaptığı gibi henüz ilk defa karşılaştıkları fenomenleri açıklamak için daima kolay olan yolu tercih etseydi, bugün yıldızları hala gökyüzünde asılı duran ve melekler tarafından yönetilen ateşler zannedebilirdik. Evrenin tuhaf mekanizmalarını öğrenmeye devam etmek mi yoksa uzaylılar deyip geçmek mi? Buna da artık siz karar verin.